Arkadaşlar kanalıma, aileme, hayatıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İyi günler arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Her şey yolunda mı? Fenerbahçe Galatasaray derbisi nasıl biter arkadaşlar? Herkes yorumlara gelsin yazsın. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzel ülkemin güzel insanları. Merhaba, iyi geceler. Hoş geldin, sefalar getirdin. Ankete katılıp yorumlara gelir misin? Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalıma, aileme, hayatıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Gençler ve kendini genç hissedenler. Fenerbahçe Galatasaray maçı kaç kaç biter? Lütfen yorumlara yazar mısınız? Fenerbahçe Galatasaray maçı kaç kaç biter? Sizce kim kazanır, nasıl sonuçlanır? Merhaba arkadaşlar, merhaba, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalıma, aileme, hayatıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Sohbete gelin gençler. Like atan elleriniz dert görmesin gençler. Merhaba arkadaşlar, kanalıma, aileme, hayatıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Elektrik kesintisi olduğu için maalesef görüntümüz böyle olacak. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ses ver. Ses ver.
Ses ver kankam. Nasılsın, iyi misin? Her şey yolunda mı? Güzel köy güzel insanları. Merhaba arkadaşlar. Fenerbahçe Galatasaray büyük bir maç yapacaklar. Sizce hangisi kazanır? Fenerbahçe Galatasaray maçını kim kazanır gençler? Yorumlara gelelim, yorumlara. Haydi. Haydi arkadaşlar, yorumlara gelir misiniz? Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Her şey yolunda mı? Merhaba arkadaşlar, merhaba, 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 günaydınlar. Arkadaşlar kanalıma, aileme, hayatıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Her şey yolunda mı gençler? Like atan elleriniz dert görmesin, sohbete gelin. Ankete katılıp sohbete gelin gençler. Ellerinize sağlık. Sizce Galatasaray Fenerbahçe maçı kaç kaç biter? Hoş geldin Metin abi, nasılsın, iyi misin? Sen de mi çalışıyorsun abi? Benim de uykum geldi. Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzel köy güzel insanlara. Like atıp abone olmayı unutmayalım. Anketlere katılalım gençler ve kendini genç hissedenler. Haydi hızlanalım, hızlanalım. İyi yaptın. Biz de ya gündüz yatacağız. Görüşürüz. Teşekkür ederim katkıların için. Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kimler burada? Burada olanlar yoruma like atabilir mi? Yoruma like atan da ilk kişi olacaksınız. Böyle bir şey YouTube aleminde yok. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sesim kasıldı.
Parmaklar oynat. Haydi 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 haydi. Canlan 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 can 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 canlan can canlan. Güzel ülkemin güzel insanlar. Like atıp abone olmayı unutmayalım. Ankete katılalım. Haydi ankete. Merhaba merhaba. Hoş geldiniz buraya. Cappuccino. Gençler ve kendini genç hissedenler. Haydi. Ses ver. Bir sen uzaklarda kimler ağlıyor? Gelemem sevdiğim, felek koymuyor. Şu gurbet eller bana bir mesken oldu. Ulan hepsi döküldü. Gelemem sevdiğim, felek koymuyor. Arkadaşlar kimler burada? Ses ver ses. Lan senin de bardak gibi. Ne yapıyorsunuz gençler ve kendini genç hissedenler? Ne yapıyorsunuz? Ha? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz bu ya saatte? Girdi. Arkadaşlar ananın din. Arkadaşlar lütfen yayına gelir misiniz? Merhaba arkadaşlar. Fenerbahçe Galatasaray karşısında çok güzel bir galibiyet bekliyor ama maalesef mağlubiyet de olabilir. Fenerbahçe Galatasaray maçında ilgili yorumlarınızı sohbete gelip yazarsanız sevinirim. Fenerbahçe Galatasaray'a karşı uzun zamandır kendi evine rahat bir galibiyet alamıyor. Aziz Yıldırım döneminde Galatasaray Fenerbahçe'yi deplasmanda berabere bile kalsa seviniyorlardı. Hatta bir farkla yenilse, yenilse bile seviniyorlardı. Ali Koç döneminde maalesef bu tam tersine döndü arkadaşlar. Ali Koç döneminde tam tersine döndü. Fenerbahçe Galatasaray'la aradaki galibiyet farkını çok kötü bir şekilde kapattı. Fenerbahçe'nin şampiyonluğu derbi kazanmaktan geçiyor arkadaşlar. Eğer Fenerbahçe Galatasaray'a karşı derbisini kazanamazsa kendi sahasında bu senede şampiyonluk hayal. Fenerbahçe maçı kazansa bile şampiyonluk olasılığı yine aynı. Ama kaybetten hmm. tamamen biter arkadaşlar. Tamamen biter.
Fenerbahçe Galatasaray'a karşı kaybettiği an tamamen şampiyonluk şansını bitirir. Arkadaşlar zaten Beşiktaş bu kadar kötüyken Fenerbahçe'de eğer şampiyonluğu kaybederse bu haftada açık ara yine Galatasaray şampiyon olur. Fark kaç olmak istiyorsa Galatasaray yapar. Çift hanelerde bile bitebilir. İşte böyle bir büyük derbi maçı var bu akşam. on ikiyi geçtiğimiz için bu akşam diyebiliyorum. Uykum geldi. Hayır. Ses ver, ses, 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 ses. Ses ver. Haydi ses ver, ses ver. Hoş geldin. İyi akşamlar, iyi geceler. Güzel ülkem, güzel insan. Nasılsın, iyi misin? Neredesin, neredesin? Gel sohbete gel, sohbete. Sohbete gelelim gençler ve kendini genç hissedenler. Merhaba dostlarım, arkadaşlarım. O like atın ellerinize kurban. Ellerinize var ya like atın. Şu anketlerde katılsanız ankete sıfır kişi katıldı bu sefer. Eren hoş geldin Eren. Şu ankete katıl da birisi şey olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Anketlere katılalım gençler. Anketlere. Eren nasılsın, iyi misin? Arkadaşlar haydi sohbete gelelim. Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş geldin, sefalar getirdin güzel köy güzel insanlara. Hadi anketlere katılalım, like atalım. Ses ver, ses ver, ses. Eğer bu gecenin yarısında on kişiyi geçirsek süper olacak. Süperim. Çok iyiyim. İnşallah daha da güzel olacağım. Anket sayısı artarsa, yorumlar artarsa, kişiler artarsa mükemmel olacağım. Mükemmel. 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 Mel, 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 mel. İyi Allah. Arkadaşlar kanalıma, hayatıma, aileme hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sohbete gel, sohbete. Like'ları unutmayalım. İyi Allah'a şükür. Seni gördüm daha iyi oldum. Şu anket sayısı biraz daha çık çıksın. Ay. Ya lise diploma varsa olursun. Özel güvenlik zor değil ama uyku sistemi yok. Evliysen özel güvenlik yapamazsın. Çok zor.
Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzel ülkem, güzel insanlar. Haydi haydi sohbete, haydi like'lar, haydi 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 haydi. dört like geliyor, dördüncü like geliyor. Ankete katılın gençler. Haydi uykum geldi. Uykum geldi. Eren, evet Eren, bu iki Eren aynı kişi mi? Eren iki kişi aynı kişi mi Eren? İkisi de mi sensin? Nerelisiniz gençler, anlatın bakayım. Nerelisiniz, ne yapıyorsunuz? Bir de aynı memleketli çıkıyormuşsunuz Eren. Eren ismi çok var. Oy. Of Malatya. Öbür Eren nerelisin Eren? Ankete katılır mısın sana zahmet Eren? Çıkarken like'ı da mı çekti gitti acaba? Like attı, çıkarken onu da mı aldı gitti? Bilmiyorum ki. Hayırlısı her şeyin ya. Biraz uykum var. Nöbetteyim. Yani zorluklarını sormuştu. O sordu, sana cevap vereyim. Çok uykum var.